Melek taşının özellikleri ve bilinmeyen faydaları. Anjelit kristali ruha dinginlik ve pozitiflik verir. Bu taşı kullanan kişinin meleklerle veya ilahi alemle olan bağlantısını güçlendirebileceği inancı vardır ve ismini buradan alır. Melek taşı, anjelit ve mavi anhidrit ismiyle de bilinir. Melek taşı kalsiyum, sülfür ve oksijen içerir. Bazen oluşumu sırasında demir, manganez, silisyum, titanyum, alüminyum, krom ya da toryum mineralleri karışabilir. Bu gibi durumlarda hafif kırmızı ya da kahverengi damarlar görünür. 1980'li yılların sonunda Peru'da keşfedilen melek taşı nispeten yeni bir kristaldir. İsmi Yunanca susuz anlamına gelen anidras sözcüğünden gelir. Milyonlarca yıl boyunca su buharlaşır ve kristaller sıkıştırılarak melek taşı oluşumunu sağlar. Melek taşı başlangıçta Peru'da bulunan bir mavi anhidrittir. O zamandan beri İngiltere, Libya, Mısır, Almanya ve Meksika'da bulunmuştur. Ruh rehberleri, yüksek benlik ve melek alemiyle bağlantı kurmaya yardımcı olur. Zihinsel blokları açar, yeni başlangıçlara sakin bir şekilde yardımcı olur. Huzurlu bir mevcudiyet için enerjiyi yatıştıran sakinleştirici bir taştır. Zihni sakinleştirerek sabrı ve şefkati artırmaya yardımcı olur. Doku ve kaslar üzerinde onarıcı etkiye sahiptir. Solunum sisteminin düzenli çalışması ve iyileştirilmesinde kullanılır. Rahat ve huzurlu uyku uyumayı sağlar. Bunun için yastık altına konulması tavsiye edilir. Anksiyetesi olanlar için önerilmektedir. Uyumlu olduğu çakralar boğaz, taç ve üçüncü göz çakralarıdır. Temsil ettiği burç ise kova burcudur. Enerji temizliği için tütsü kullanılabilir ya da tuz lambası yanında 1-2 saat tutarak enerji temizliğini yapabilirsiniz. Sertlik derecesi çok düşüktür. Melek taşı olarak kalmasını istiyorsanız suyu işin içine karıştırmamalısınız. Suya maruz kalır, bünyesine su alırsa o artık alçı taşı olacaktır.